27. Sözün Zeyli Sahabeler hakkındadır.
Mevlana Cami'nin dediği gibi derim: Ya Resulallah, çi başet çun segi eshab-ı kehf, dâhil-i cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. O reved der cennet, men der cehennem key revast? O seg-i ashab-ı Kehf, men seg-i ashab-ı tu.
Bismihi sübhaneh ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah vellezîne ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum ila âhiri âye. Sual ediyorsunuz. Bazı rivayetlerde vardır ki, bid'aların revacı hengamında ehli iman ve takvadan bir kısım süleha, sahabe derecesinde veya daha ziyade efdal olabilir diye rivayetler vardır. Bu rivayetler sahih midir? Sahih ise hakikatları nedir? El cevap. Enbiyadan sonra nev-i beşerin en efdali sahabe olduğu, ehli sünnet ve cemaatın icmaı bir hüccet-i katıadır ki, o rivayetlerin sahih kısmı fazilet-i cüz'iye hakkındadır. Çünkü cüz'i fazilette ve hususi bir kemalde mercuh racihe tereccüh edebilir. Yoksa Sure-i Fethin ahirinde sitayişkârane tavsifat-ı Rabbaniye'ye mazhar ve Tevrat ve İncil ve Kur'an'ın medh-ü senasına mazhar olan sahabelere fazilet-i külliye noktayı nazarında yetişilemez. Şu hakikatin pek çok esbab ve hikmetlerinden şimdilik üç sebebi tazammun eden üç hikmeti beyan edeceğiz. Birinci hikmet. Sohbet-i nebeviye öyle bir iksirdir ki, bir dakikada ona mazhar bir zat, senelerle seyr-i sülûke mukabil, hakikatin envarına mazhar olur. Çünkü sohbette insiba ve inikas vardır. Malumdur ki, inikas ve tebaiyetle o nur-u azam-ı nübüvvetle beraber en azim bir mertebeye çıkabilir. Nasıl ki bir sultanın hizmetkârı ve onun tebaiyeti ile öyle bir mevkiye çıkar ki, bir şah çıkamaz. İşte şu sırdandır ki, en büyük veliler sahabe derecesine çıkamıyorlar. Hatta Celaleddin Suyuti gibi uyanık iken çok defa sohbet-i nebeviyeye mazhar olan veliler, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam ile yakazaten görüşseler ve şu alemde sohbetine müşerref olsalar, yine sahabeye yetişemiyorlar. Çünkü sahabelerin sohbeti, nübüvvet-i Ahmediyye Aleyhissalatu vesselam nuru ile, yani nebi olarak onunla sohbet ediyorlar.
Evliyalar ise vefat-ı nebeviden sonra Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ı görmeleri, velayet-i Ahmediye Aleyhissalatu vesselam nuru ile sohbettir. Demek Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın onların nazarlarına temessül ve tezahür etmesi, velayet-i Ahmediye Aleyhissalatu vesselam cihetindedir. Nübüvvet itibariyle değil. Madem öyledir, nübüvvet derecesi velayet derecesinden ne kadar yüksek ise, o iki sohbet de o derece tefavüt etmek lazım gelir. Sohbet-i Nebeviye ne derece bir iksir-i nurani olduğu bununla anlaşılır ki, bir bedevi adam, kızını sağ olarak defnedecek derecede bir kasavet-i vahşiyanede bulunduğu halde gelip bir saat sohbet-i nebeviyeye müşerref olur, daha karıncaya ayağını basamaz derecede bir şefkat-i rahimaneyi kesbederdi. Hem cahil, vahşi bir adam bir gün sohbet-i nebeviyeye mazhar olur, sonra Çin ve Hint gibi memleketlere giderdi. O mütemeddin kavimlere muallim-i hakaik ve rehber-i kemalat olurdu. İkinci sebep, 27. sözdeki içtihat bahsinde beyan ve ispat edildiği gibi, sahabeler ekseriyet-i mutlaka itibariyle kemalat-ı insaniyenin en âlâ derecesindedirler. Çünkü o zamanda o inkılab-ı azim-i İslami'de hayır ve hak bütün güzelliğiyle, şer ve batıl bütün çirkinliğiyle görülmüş ve maddeten hissedilmiş. Şer ve hayır ortasında öyle bir ayrılık ve kizb ve sıdk mabeyninde öyle bir mesafe açılmıştı ki, küfür ve iman kadar, belki cehennem ve cennet kadar beyinleri uzaklaştı. Kizb ve şer ve batılın dellalı ve numunesi olan Müseylime-i Kezzab ve maskaraca kelimeleri olduğundan, fıtraten hissiyat-ı ulviye sahibi ve maali ahlaka meftun ve izzet ve mübahata meyyal olan sahabeler, elbette ihtiyarlarıyla kizb ve şerre ellerini uzatıp Müseylime derekesine düşmemişler, sıdk ve hayır ve hakkın dellalı ve numunesi olan Habibullah'ın aleyhissalatu vesselam âlâ-i illiyyîn kemalatındaki makamına bakarak bütün kuvvet ve himmetleriyle o tarafa koşmak mukteza-i seciyeleridir. Mesela nasıl ki zaman oluyor, medeniyet-i beşeriye çarşısında ve hayat-ı içtimai insaniye dükkânında bazı şeylerin verdiği müthiş neticeleri ve çirkin eserleri zehri katil gibi herkes onu satın almak değil, bütün kuvvetiyle ondan nefret edip kaçar ve bazı şeylerin ve manevi metaların verdikleri güzel neticeler ve kıymetdar eserler bir tiryak-ı nafi ve bir pırlanta gibi herkesin nazar-ı rağbetini kendine celbeder. Herkes elinden geldiği kadar onları satın almaya çalışır. Öyle de Asr-ı saadette hayat-ı içtimaiye-i insaniyenin çarşısında kizb ve şer ve küfür gibi maddeler, şekavet-i ebediye gibi neticeleri ve Müseylime-i Kezzap gibi süfli maskaraları tevlit ettiğinden, secaya-yı âliye ve hubb-u maaliye meftun olan sahabelerin zehr-i katilden kaçar gibi ondan kaçmaları ve nefret etmeleri bedihidir. Ve saadet-i ebediye gibi netice veren ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam gibi nurani meyveler gösteren sıdk ve hakka ve imana en nafi bir tiryak, en kıymetdar bir elmas gibi o fıtratları safiye ve seciyeleri samiye olan sahabeler, bütün kuvvetleriyle ve hissiyat ve letaifleriyle onlara müşteri ve müştak olması zaruridir. Halbuki o zamandan sonra gitgide ve gele gele sıdk ve kizb ortasındaki mesafe azala azala omuz omuza geldi. Bir dükkanda ikisi beraber satılmaya başladığı gibi ahlak-ı içtimaiye bozuldu. Propagandayı siyaset yalana fazla revaç verdi. Yalanın müthiş çirkinliği gizlenip doğruluğun parlak güzelliği görünmemeye başladığı zamanda kimin haddi var ki sahabenin adalet ve sıdk ve ulviyet ve hakkaniyet hususundaki kuvvetlerine, metanetlerine, takvalarına yetişebilsin veya derecelerinden geçsin? Geçen meseleyi bir derece tenvir edecek başıma gelmiş bir halimi beyan ediyorum. Şöyle ki, bir zaman kalbime geldi, niçin Muhyiddin Arabi gibi harika zatlar sahabelere yetişemiyorlar? Sonra namaz içinde Sübhane Rabbiyel A'la derken şu kelimenin manası inkişaf etti. Tam manası ile değil, fakat bir parça hakikati göründü. Kalben dedim, keşke bir tek namaza bu kelime gibi muvaffak olsaydım, bir sene ibadetten daha iyiydi. Namazdan sonra anladım ki o hatıra ve o hal, sahabelerin ibadetteki derecelerine yetişilmediğine bir irşattır. Evet, Kur'an-ı Hakîm'in envarıyla hasıl olan o inkılab-ı azim-i içtimaide ezdat birbirinden çıkıp ayrılırken, şerler bütün tevabiiyle, zulümatıyla ve teferruatıyla ve hayır ve kemalat bütün envarıyla ve netaiciyle karşı karşıya gelip, bir vaziyette ve müheyyiç bir zamanda her zikir ve tesbih bütün manasının tabakatını turfanda ve taravetli ve taze ve genç bir surette ifade ettiği gibi, o inkılab-ı azimin tarrakası altında olan insanların bütün hissiyatını, letaif-i maneviyesini uyandırmış, hatta vehim ve hayal ve sır gibi duygular hüşyar ve müteyakkız bir surette o zikir, o tesbihlerdeki müteaddit manaları kendi zevklerine göre alır, emer.
İşte şu hikmete binaen bütün hissiyatları uyanık ve letaifleri hüşyar olan sahabeler, envar-ı imaniye ve tesbihiye-i cami olan kelimat-ı mübarekeyi dedikleri vakit, kelimenin bütün manasıyla söyler ve bütün letaifiyle hisse alırlardı. Halbuki o infilak ve inkılaptan sonra gitgide letaif uykuya ve havas o hakaik noktasında gaflete düşüp, o kelimat-ı mübareke meyveler gibi gitgide ülfet perdesiyle letafetini ve taravetini kaybeder. Adeta sathilik havasıyla kuruyor gibi az bir yaşlık kalıyor ki, kuvvetli tefekkürî bir ameliyatla ancak evvelki hali iade edilebilir. İşte bundandır ki 40 dakikada bir sahabenin kazandığı fazilete ve makama 40 günde, hatta 40 senede başkası ancak yetişebilir. Üçüncü sebep. 12. ve 24. ve 25. sözlerde ispat edildiği gibi, nübüvvetin velayete nispeti, güneşin aynı zatıyla aynelerde görülen güneşin misali gibidir. İşte daire-i nübüvvet, daire-i velayetten ne kadar yüksek ise, daire-i nübüvvetin hademeleri ve o güneşin yıldızları olan sahabeler dahi, daire-i velayetteki sulehaya o derece tefevvuku olmak lazım geliyor. Hatta velayet-i kübra olan veraset-i nübüvvet ve sıddıkiyet ki sahabelerin velayetidir. Bir veli kazansa yine saff-ı evvel olan sahabelerin makamına yetişmez. Şu üçüncü sebebin müteaddit vücuhundan üç vecihini beyan ederiz. Birinci vecih: İçtihatta, yani istinbat-ı ahkamda, yani Cenab-ı Hakk'ın marziyatını kelamından anlamakta sahabelere yetişilmez. Çünkü o zamandaki o büyük inkılab-ı ilahi, marziyat-ı Rabbaniye'yi ve ahkam-ı ilahiyeyi anlamak üzere dönerdi. Bütün ezhan istinbat-ı ahkama müteveccih idi. Bütün kalpler Rabbimizin bizden istediği nedir diye merak ederdi. Ahval-i zaman bu hali işmam ve ihsas edecek bir tarzda cereyan ediyordu. Muhaverat bu manaları tazammun ederek vuku buluyordu. İşte bunun için her şey ve her hal ve muhavereler ve sohbetler ve hikâyeler, bütün o manaları bir derece ders verecek bir tarzda cereyan ettiğinden, sahabenin istidadını tekmil ve fikirlerini tenvir ettiğinden, içtihat ve istinbatta istidadı kibrit derecesinde nurlanmaya hazır olduğundan, bir günde veya bir ayda kazandığı mertebe-i istinbat ve içtihadı, o sahabenin derece-i zekâvetinde ve istidadında olan bir adam, şu zamanda 10 senede, belki 100 senede kazanmayacaktır. Çünkü şimdi saadet-i ebediyeye bedel, saadet-i dünyeviye medar-ı nazardır.
Beşerin nazar-ı dikkati başka maksatlara müteveccihtir. Tevekkülsüzlük içinde derd-i maişet, ruha sersemlik ve felsefe-i tabiiye ve maddiye akla körlük verdiğinden, beşerin muhit-i içtimaisi o şahsın zihnine ve istidadına içtihat hususunda kuvvet vermediği gibi teşettüt veriyor, dağıtıyor. 27. Sözün içtihat bahsinde Süfyan İbni Uyeyne ile onun zekaveti derecesinde birinin muvazenesinde ispat etmişiz ki, Süfyan'ın 10 senede kazandığını öteki 100 senede kazanamıyor. İkinci vecih: Sahabelerin kurbiyet-i ilahiye noktasındaki makamlarına velayet ayağıyla yetişilmez. Çünkü Cenab-ı Hak bize akreptir ve her şeyden daha ziyade yakındır. Biz ise ondan nihayetsiz uzağız. Onun kurbiyetini kazanmak iki suretle olur. Birisi, akrebiyetin inkişafı iledir ki, nübüvvetteki kurbiyet ona bakar ve nübüvvet veraseti ve sohbeti cihetiyle sahabeler o sırra mazhardırlar. İkinci suret, budiyetimiz noktasında kat-ı meratip edip bir derece kurbiyete müşerref olmaktır ki, ekser seyr-i sülûk-ü velayet ona göre ve seyr-i enfüsî ve seyr-i afakî bu suretle cereyan ediyor. İşte birinci suret sırf vehbidir, kesbî değil, incizaptır, cezb-i rahmanidir ve mahbubiyettir. Yol kısadır fakat çok metin ve çok yüksektir ve çok halistir ve gölgesizdir. Diğeri kesbidir, uzundur, gölgelidir. Acayip harikaları çok ise de kıymetçe, kurbiyetçe evvelkisine yetişemez. Mesela nasıl ki dünkü güne bugün yetişmek için iki yol var. Birincisi, zamanın cereyanına tabi olmayarak bir kuvvet-i kutsiye ile fevka zaman çıkıp dünü bugün gibi hazır görmektir. İkincisi, bir sene kat-ı mesafe edip dönüp dolaşıp düne gelmektir. Fakat yine dünü elde tutamıyor, onu bırakıp gidiyor. Öyle de zahirden hakikata geçmek iki suretledir. Biri, doğrudan doğruya hakikatin incizabına kapılıp tarikat berzahına girmeden hakikati aynı zahir içinde bulmaktır. İkincisi, çok meratipten seyr-i sülûk suretiyle geçmektir. Ehli velayet çendan fena-i nefse muvaffak olurlar, nefs-i emmareyi öldürürler. Yine sahabeye yetişemiyorlar. Çünkü sahabelerin nefisleri tezkiye ve tathir edildiğinden, nefsin mahiyetindeki cihazat-ı kesireyle ubudiyetin envaına ve şükür ve hamdin aksamına daha ziyade mazhardırlar. Fena-i nefisten sonra ubudiyet-i evliya besatet peyda eder. Üçüncü vecih: Fazilet-i âmal ve sevab-ı ef'al ve fazilet-i uhreviye cihetinde sahabelere yetişilmez. Çünkü nasıl bir asker bazı şerait dahilinde mühim ve mahuf bir mevkide bir saat nöbette bir sene ibadet kadar bir fazilet kazanabilir ve bir dakikada bir kurşunu yemekle en ekal 40 günde ancak kazanılacak velayet derecesi gibi bir makama çıkıyor. Öyle de sahabelerin tesis-i İslamiyet'te ve neşr-i ahkâm-ı Kur'aniye'de hizmetleri ve İslamiyet için bütün dünyaya ilan-ı harp etmeleri o kadar yüksektir ki bir dakikasına başkaları bir senede yetişemez. Hatta denilebilir ki bütün dakikaları o hizmet-i kutsiyede o şehit olan neferin dakikası gibidir. Bütün saatleri müthiş bir makamda bir saat nöbet tutan fedakâr bir neferin nöbeti gibidir ki amel az, ücreti çok, kıymeti yüksektir. Evet, sahabeler madem İslamiyet'in tesisinde ve envar-ı Kur'aniyenin neşrinde saffı evvel teşkil ediyorlar. Es-sebebu kel fail sırrınca bütün ümmetin hasenatından onlara hisse çıkar. Ümmetin Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi demesiyle sahabelerin bütün ümmetin hasenatından hissedarlıklarını gösteriyor. Hem nasıl ki bir ağacın kökündeki küçük bir meziyet, ağacın dallarında büyük bir suret alır, büyük bir daldan daha büyüktür. Hem nasıl ki mebdede küçük bir irtifa gittikçe bir yekûn teşkil eder. Hem nasıl ki nokta-i merkeziyeye yakın bir iğne ucu kadar bir ziyadelik, daire-i muhitada bazan bir metre kadar ziyadeye mukabil geliyor. Aynen şu dört misal gibi sahabeler, İslamiyet'in şecere-i nuraniyesinin köklerinden, esaslarından oldukları, hem bina-i İslamiyet'in hutut-u nuraniyesinin mebdeinde, hem cemaat-ı İslamiye'nin imamlarından ve adetlerinin evvellerinde, hem şems-i nübüvvet ve sirac-ı hakikatın merkezine yakın olduklarından az amelleri çoktur, küçük hizmetleri büyüktür, onlara yetişmek için hakiki sahabe olmak lazım geliyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ellezî kâle ashâbî ken-nucûmi bi eyyihim iktedeytum ihtedeytum ve hayrul kurûni karnî ve ala âlihi ve sahbihi ve sellim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Sual: Deniliyor ki, sahabeler Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ı gördüler, sonra iman ettiler. Biz ise görmeden iman ettik. Öyleyse imanımız daha kavidir. Hem kuvvet-i imanımıza delalet eden rivayet var. El-Cevap: Sahabeler o zamanda efkâr-ı âmme-i âlem hakaik-i İslamiyeye muarız ve muhalif iken, sahabeler yalnız suret-i insaniyede Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ı görüp, bazen mucizesiz olarak öyle bir iman getirmişler ki, bütün efkâr-ı âmme-i âlem onların imanlarını sarsmıyordu. Şüphe değil, bazısına vesvese de vermezdi. Sizler iseniz kendi imanınızı sahabelerin imanlarıyla müvazene ediyorsunuz. Bütün efkâr-ı âmme-i İslamiye imanınıza kuvvet ve senet olduğu halde, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın şecere-i Tuba-i nübüvvetinin çekirdeği olan beşeriyeti ve suret-i cismaniyesini değil, belki umum envar-ı İslamiye ve hakaik-i Kur'aniye ile nurani, muhteşem şahs-ı manevisini bin mucizat ile muhat olarak akıl gözüyle gördüğünüz halde, bir Avrupa feylesofunun sözüyle vesveseye ve şüpheye düşen imanınız nerede? Bütün alemi küfrün ve Nasara ve Yahud'un ve feylesofların hücumlarına karşı sarsılmayan sahabelerin imanları nerede? Hem sahabelerin kuvvet-i imanlarını gösteren ve imanlarının tereşşuhatı olan şiddet-i takvaları ve kemal-i salahatları nerede? Ey müddei! Senin şiddet-i zaafından, feraizi tamamiyle senden göstermeyen sönük imanın nerede? Ama hadiste varit olan ki, ahir zamanda beni görmeyen ve iman getiren daha ziyade makbuldür mealindeki rivayet, hususi fazilete dairdir. Has bazı eşhas hakkındadır. Bahsimiz ise fazilet-i külliye ve ekseriyet itibariyledir. İkinci sual. Diyorlar ki, ehli velayet ve ashab-ı kemalat dünyayı terk etmişler. Hatta hadiste var ki, dünya muhabbeti bütün hataların başıdır. Halbuki sahabeler dünyaya pek çok girmişler. Terk-i dünya değil, belki bir kısım sahabe o zamanın ehli medeniyetinden daha ileri gitmişler. Nasıl oluyor ki böyle sahabelerin en ednasına en büyük bir veli kadar kıymeti var diyorsunuz? El-Cevap. 32. Sözün ikinci ve üçüncü mevkıflarında gayet kat'î ispat edilmiştir ki, Dünyanın ahirete bakan yüzüyle esma-i İlahiyeye mukabil olan yüzünü sevmek, sebeb-i noksaniyet değil, belki medar-ı kemaldir ve o iki yüzde ne kadar ileri gitse, daha ziyade ibadet ve marifetullah'ta ileri gider. Sahabelerin dünyası ise işte o iki yüzdedir. Dünyayı ahiret mezraası görüp ekip biçmişler. Mevcudatı esma-i İlahiyenin aynesi görüp müştakane temaşa edip bakmışlar. Fena-i dünya ise fani yüzüdür ki insanın hevesatına bakar. Üçüncü sual. Tarikatlar hakikatların yollarıdır. Tarikatların içerisinde en meşhur ve en yüksek ve cadde-i kübra iddia olunan Tarik-i Nakşibendi hakkında o tarikatın kahramanlarından ve imamlarından bazıları esasını böyle tarif etmişler. Demişler ki: "Der Tarik-i Nakşibendi lazım amed çar terk, terk-i dünya, terk-i ukba, terk-i hesti, terk-i terk." Yani Tarik-i Nakşi'de dört şeyi bırakmak lazım. Hem dünyayı, hem nefis hesabına ahireti dahi maksud-u hakiki yapmamak, hem vücudunu unutmak, hem ucbe, fahre girmemek için bu terkleri düşünmemektir. Demek hakiki marifetullah ve kemalat-ı insaniye terk-i masiva ile olur. Elcevap. Eğer insan yalnız bir kalpten ibaret olsaydı, bütün masivayı terk, hatta esma ve sıfatı dahi bırakmak, yalnız Cenab-ı Hakk'ın zatına rapt-ı kalp etmek lazım gelirdi. Fakat insanın akıl, ruh, sır, nefis gibi pek çok vazifedar letaifi ve hassaları vardır. İnsan-ı kâmil odur ki, bütün o letaifi kendilerine mahsus ayrı ayrı tarik-i ubudiyette hakikat canibine sevk etmek ile sahabe gibi geniş bir dairede, zengin bir surette, kalp bir kumandan gibi letaif askerleriyle kahramanane maksada yürüsün. Yoksa kalp yalnız kendini kurtarmak için askerini bırakıp tek başıyla gitmek, medar-ı iftihar değil, belki netice-i ızdırardır. Dördüncü sual. Sahabelere karşı iddia-i rüçhan nereden çıkıyor? Kim çıkarıyor? Şu zamanda bu meseleyi medar-ı bahsetmek nedendir? Hem müçtehidin-i izama karşı müsavat dava etmek neden ileri geliyor? Elcevap. Şu meseleyi söyleyen iki kısımdır. Bir kısmı safi ehli diyanet ve ehli ilimdir ki, bazı ehadisi görmüşler, şu zamanda ehli takva ve salahatı teşvik ve tergib için öyle mebhaslar açıyorlar. Bu kısma karşı sözümüz yok. Zaten onlar azdırlar, çabuk da intibaha gelirler.
Diğer kısım ise gayet müthiş mağrur insanlardır ki, mezhepsizliklerini müçtehidin-i izama müsavat davası altında neşretmek istiyorlar ve dinsizliklerini sahabeye karşı müsavat davası altında icra etmek istiyorlar. Çünkü evvelen o ehli dalalet sefahete girmiş, sefahette tiryaki olmuş, sefahete mani olan tekâlif-i şer'iyeyi yapamıyor, kendine bir bahane bulmak için der ki, şu mesail içtihadiyedirler. O mesailde mezhepler birbirine muhalif gidiyor. Hem onlar da bizim gibi insanlardır. Hata edebilirler. Öyle ise biz de onlar gibi içtihad ederiz, istediğimiz gibi ibadetimizi yaparız. Onlara tabi olmaya ne mecburiyetimiz var? İşte bu bedbahtlar, bu desise-i şeytaniye ile başlarını mezahibin zincirinden çıkarıyorlar. Bunların şu davaları ne kadar çürük, ne kadar esassız olduğu 27. sözde kat'î bir surette gösterildiğinden ona havale ederiz. Saniyen, o kısım ehli dalalet baktılar ki, müçtehidinlerde iş bitmiyor. Onların omuzlarındaki yalnız nazariyat-ı diniyedir. Halbuki bu kısım ehli dalalet, zaruriyat-ı diniyeyi terk ve tağyir etmek istiyorlar. Onlardan daha iyiyiz deseler, meseleleri
tamam olmuyor.
Çünkü müçtehidin nazariyata ve kat'î olmayan teferruata karışabilirler. Halbuki bu mezhepsiz ehli dalalet, zaruriyat-ı diniyede dahi fikirlerini karıştırmak ve kabili tebdil olmayan mesaili tebdil etmek ve kat'î erkân-ı İslamiyeye karşı gelmek istediklerinden, elbette zaruriyat-ı diniyenin hameleleri ve direkleri olan sahabelere ilişecekler. Heyhat! Değil bunlar gibi insan suretindeki hayvanlar, belki hakiki insanlar ve hakiki insanların en kâmilleri olan evliyanın büyükleri, sahabenin küçüklerine karşı müsavat davasını kazanamadıkları gayet kat'î bir surette 27. sözde ispat edilmiştir. اللهم صل وسلم على رسولك الذي قال: لا تسبوا أصحابي، لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ نصف مد من أصحابي. صدق رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
من خلال الاشتراك في قناتنا، يمكنك التعرف على مقاطع الفيديو الجديدة.
By subscribing to our channel, you can be informed about the developments.
Indem Sie unseren Kanal abonnieren, können Sie über neue Videos informiert werden.